Crime Stalker. Sarsıcı olaylar.
İpucu Kriminal programından iyi geceler. Bu akşam genç bir çifte ait dosyayla karşınızdayız. İkisi de mesleğinin başındaydı. Meslektaştı. Her ikisi de polisti. Aynı anda hem işlerini hem de birbirlerini sevmişlerdi. Evlendiler. Nikahlarının üstünden tam 2 ay geçti. Mutluydular. Ta ki o geceye kadar. Şimdi Ankara Batıkent'e gidiyoruz. Günlerden pazar, akşam 20.30 suları.
Batıkent, Ankara, 1996. Hasan Taç, Ankara Batıkent'teki evine geldiğinde hava kararmıştı. Zile basmaktan son anda vazgeçti. Eve adımını atar atmaz gözleri eşi Serap'ı aradı. Beylik tabancasını belinden çıkarıp sehpanın üstüne koydu. Sabah dargın ayrılmışlardı. Kapının sesini duymasına rağmen eşinin karşılamamasına içerleyerek salona geçti.
Bu akşam eve gelmezsin sanıyordum.
Başka nereye gidebilirim ki?
Genç çift son zamanlarda sık sık olduğu gibi küstü. Hasan Taç eşinin üstüne gitmemenin daha doğru olacağını düşünüp televizyonu açtı.
Aradan kısa bir zaman geçmişti ki Serap Taç da salona geldi. Durgundu. Her ikisi de karşıdakinin adım atmasını bekler gibiydi. Hasan Taç bir süre daha televizyon izledi. Eşi içeri gideli 15 dakikayı geçmişti. Merak etti. Yatak odasının ışığı yanıyordu. Yürüdü. Serap Taç başından ağır yaralanmıştı. Kan kaybetmişti. Hastaneye götürüldüğünde bilinci kapalıydı ve durumu endişe vericiydi.
Hastane bir anda ana baba gününe döndü. Çiftin yakınları, meslektaşları, komşuları. Hastane önü tam anlamıyla mahşer yeri gibiydi. Kimse acılı Hasan Taç'ın üstüne gitmek istemiyordu. Ama yine de soruların ardı arkası kesilmiyordu. Hasan Taç, olay yerine gelen meslektaşlarına birkaç saat önce evde yaşananları kelimesi kelimesine aktardı. Eşinin neden intihar ettiğini bilmiyordu. Bildiği tek şey ona engel olamamıştı. Perişandı ve eşinin ailesiyle birlikte hayata dönmesi için dua ediyordu.
Hastaneye getirildikten kısa bir süre sonra Serap Taç ameliyata alındı. Hayati tehlike devam ediyordu. Hasan Taç ise bu sırada meslektaşlarına ilk ifadesini veriyordu.
Kavga etmiştik ama her zamankinden farklı değildi. Uyumadan önce mutlaka barışırdık zaten. Zaman zaman böyle küserdik. Ben onun gönlünü alırdım, o benim gönlümü alırdı. Geçerdi.
Yine de her intihar vakasında olduğu gibi Ankara Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerinin soruşturmayı tamamlaması gerekiyordu. Saat gece yarısını çoktan geçmişti. Ankara Cumhuriyet Savcısı Başkanlığındaki ekip Taç çiftinin Batıkent'teki evine gitti. Kapı kapalıydı. Bundan sonrasını Serap Taç'ın kız kardeşinden dinleyelim.
Görevli memurlarla birlikte daire kapısını açtık. Televizyon ve müzik setinin sesi sonuna kadar açıktı. Oturma odasındaki sehpanın üzerinde bir içki bardağı duruyordu. Sonra yatak odasına girdik. Tuvalet aynasıyla yatak arasında bir yerde bir kol saati duruyordu. Polisler bu saatin kime ait olduğunu sordu. Eniştemin olabileceğini söyledim. Beni yatak odasına sokmadılar. Onlar içeride çalışırken ben kapıda bekledim.
Ankara Cinayet Masası Şefi Başkanlığındaki olay yeri inceleme ekibi, yatağın Hasan Taç'ın ifade ettiği gibi kanlı olduğunu tespit etti. Serap Taç'ın yatağın üzerinde intihar ettiği anlaşılıyordu. Kendini vurduğu ve kendisine ait silah, gardıropla yatağın arasında halının üzerindeydi. Komodinin üzerinde deforme olmuş bir mermi çekirdeği, gardırobun tam karşısındaki duvarda ise bir mermi izi vardı. Duvardaki iz tam olarak Serap Taç'ın kendini vurduğu bölgenin arkasındaydı. Ayrıca odada kavga edildiğine ya da boğuşma yaşandığına dair bir bulgu yoktu. Bütün eşyalar yerli yerindeydi. Olay yerindeki bütün detaylar Hasan Taç'ın anlattıklarıyla örtüşüyordu.
Soruşturma devam ederken Serap Taç hastanede ölümle pençeleşiyordu. Ancak soruşturma dosyasının kapatılabilmesi için iki sorunun daha yanıtlanması gerekiyordu. Kurşunun çıktığı silah ve tetiği çeken el. İlk yanıt için evden alınan silahla, yani Serap Taç'a ait silahla ve kovanla ameliyatta başından çıkarılan mermi çekirdeği balistik laboratuvarında karşılaştırıldı.
Evin yatak odasında bulunan kovan ve mermi çekirdeği 9 milimetre çapındaydı.
İlk olarak Serap Taç'ın silahından yeni bir mermi çekirdeği elde etmek için bir kez daha atış yapıldı. Yeniden elde edilen bu kovan ve mermi çekirdekleriyle olay yerinde bulunanlar mikroskopla tek tek incelendi. Saatler süren incelemenin sonucu merminin Serap Taç'ın tabancasından atıldığını gösteriyordu.
İlk bulgu Hasan Taç'ın lehineydi. Yani anlattıklarını doğruluyordu. Söylediği gibi mermi karısının silahından çıkmıştı. Şimdi sırada el incelemesi, yani tetiği çeken elin belirlenmesi vardı. Olay yeri inceleme ekipleri önce Serap Taç'ın elinden, sonra da usulen Hasan Taç'ın avucundan swab aldı. Ya da şöyle anlatalım. Bir silahla ateş edildiğinde tetiği çeken elde mutlaka atış artıkları kalır. Uzmanlar engel olunması imkansız olan bu artıkları inceleyerek tetiği çekeni bulabilirler. Eğer adli bilim uzmanları Serap Taç'ın elinde atış artığı bulursa intihar kesinleşecek ve dosya kapanacaktı.
Ateşli silahlarla ateş edildiği zaman ateş eden ele atış artıkları dediğimiz kurşun ve antimon metalleri bulaşır. Kurşun maddesi başka pek çok yerden gelebilir. Ancak antimon yalnızca ateşli silahlardan elde edildiği için biz kurşun metalinin yanı sıra mutlaka antimona da bakıp belirli sınırların üstünde kurşun ve antimon elde edersek bunlara ateş artığıdır şeklinde yorumda bulunuyoruz.
Ateş etme şüphesi olan kişinin elinden bu elementler uzmanlarca swab denen yapışkan bir maddeyle el üzerinden alınıyor. Kimya uzmanları şişelenmiş olarak gelen swabların üzerine önce asit döküyor. Amaç atış artıklarının daha hızlı çözülmesini sağlamak ve çoğaltmak. Bu sayede birbirinden ayrılan elementler yarım saat kadar özel bir aletle çalkalanıyor. Çalkalanma işlemi bittikten sonra elde edilen maddeler element analizi yapabilen bir bilgisayara yükleniyor. Bu bilgisayar onlarca element içinden antimon bulmaya çalışıyor. Bilgisayar 1 gramda 100 milyarda bir oranında bir antimonu bile yakalayabiliyor.
Doğal yoldan suçlunun eline bulaşmayacak olan tek madde antimon olduğu için bir elde antimon bulunması kişinin ateşli silahla atış yaptığının ispatı oluyor.
Kimya laboratuvarında yapılan incelemede ne Serap ne de Hasan Taç'ın elinde atış artığı ya da daha doğru bir deyişle antimon bulunamadı. Bu bilgi soruşturmanın seyrini değiştirecek cinstendi. Hasan Taç'ın elinde atış artığı olmaması mümkündü. Çünkü Hasan Taç elini yıkamış olabilirdi. Ama Serap Taç intihardan sonra elini yıkayamayacağına göre mutlaka laboratuvar incelemesinin sonunda elinde antimona rastlanması gerekiyordu ama yoktu.
Serap Taç olay gecesinden tam 7 gün sonra hastanede öldü. Ama Ankara Cumhuriyet Savcılığına göre olay intihar vakası olmaktan çıkmıştı. Savcılığın beklediği yanıtı şimdi adli tıp uzmanları otopside arayacaktı. Soruysa şuydu. Kurşun kafatasının içinde önden arkaya mı, arkadan öne mi hareket etmişti? Genç kadının otopsisi ölümünden bir gün sonra Ankara'da yapıldı. Cesedin ağız içinde ve ensesinde merminin açtığı iki yara izi vardı. Ağız içinde ve saçlarında yakın mesafedeki atışlara ait yanık izi yoktu. Ön kesici dişlerinin ikisi de kırılmıştı. Vücudunda darp ve cebir izi yoktu. Ancak otopsiyi gerçekleştiren iki uzman, dosyanın seyrini değiştirmesi beklenen merminin giriş çıkış yönünü yine de tayin edemedi. Otopsinin yapıldığı gün Serap Taç'ın babası Ferit Gürsel, Ankara Cumhuriyet Savcılığına bir dilekçe vererek cinayet soruşturması açılmasını istedi. Ona göre kızının intihar etmesi için herhangi bir neden yoktu. Kızının damadı tarafından öldürüldüğüne inanıyordu. Dilekçeyle birlikte kuşkular, intihar dosyasının bir anda cinayet soruşturmasına dönüşmesine neden oldu. Taç çiftinin bütün hayatı yeniden incelenecekti. Soruşturmanın ilk günü çiftin komşularının anlattıkları kuşkuyu arttırır cinstendi. Mesela Hasan Taç, karısıyla hiç kavga etmediklerini, yalnızca birbirlerine küstüklerini söylüyordu. Oysa apartman sakinlerinin ifadesine göre sık sık kavga ediyorlardı. Ayrıca olaydan bir gece önce sabaha karşı çiftin dairesinden bir erkeğin bağırma ve bir kadının da ağlama sesini duyanlar olmuştu.
Komşularının bu ifadelerinden sonra Hasan Taç sorguya alındı. Kendisinden sık sık kavga etmelerine neden olan olayları anlatması istendi. Hasan her fırsatta karısını öldürmediğini ve sevdiğini söylüyordu. Ama tanıklar başka detaylar anlatmaya başlamıştı.
Serap aile dostlarımızın kızıydı. Meslektaşımdır aynı zamanda. Hasan'la nişanlılık günleriydi. Serap'ı işten çıkmış eve giderken gördüm. Otomobilimle onu babasının evine bıraktım. Bu olaydan birkaç gün sonra evimi Hasan aramaya başladı. Benim Serap'la ilişkim olduğumu söylüyor ve beni tehdit ediyordu.
Bu tanığın ifadesini Hasan Taç da doğruluyordu. Ama biraz farklı.
Evlenmeden önce Serap'tan geçmişlerimizi birbirimize anlatmamızı istedim. Önce bir şey anlatmadı. Fakat benim ısrarım sonucu 18 yaşında cinsel tacize maruz kaldığından bahsetti. Önce yine isim vermedi. Fakat ben yine ısrar edince bir gün bu kişinin Pertev Sanlı olduğunu söyledi. Ekip minibüste dolaşırken yanımdan geçen otomobile gözüm çarptı. Şoförü tanımıyordum. Ancak yanındaki kadın Serap'tı. Evlenmemizden kısa bir süre önce neler yaptığını sordum. Söylemedi. Ben de onu gördüğümü söyledim. Pertev tarafından tehdit edildiğini, onunla son bir konuşma yapmak için buluştuğunu anlattı. Bir daha onu asla görmeyeceğini söyledi. İkna oldum. Sonra da evlendik.
Pertev Sanlı ise defalarca Hasan Taç tarafından tehdit ve takip edildiğini söyledi. Yine de cinayet masası dedektiflerinin Hasan Taç'ın eşiyle geçmişinden çok olay gecesi anlattıklarıyla ilgili çelişkili ifadesi dikkatlerini çekti. Mesela saat 22.30'a doğru karım intihar etti diyerek merdiven boşluğuna fırladığını söylüyordu. Oysa silah sesi bu sırada apartmanda hiç kimse tarafından duyulmamıştı. Duyulan ilk silah sesi görgü tanıklarına göre olaydan 1,5 saat önce, yani 21 sularındaydı. En kuşku veren ifade ise çiftin karşı komşusundan geldi.
Saat 22.30 sularıydı. Apartman boşluğunda bir gürültü duydum. Kapı merceğinden baktım. Hasan Taç'ın üzerinde montu vardı. Daire kapısı önünde iki üç kez gidip geldi. Sonra eliyle kapıyı döverek "Serap seni seviyorum, aç kapıyı" diyerek bağırdı. Sonra da tekmeleyerek girdi.
Panik halinde merdiven boşluğuna fırladığını Hasan da söylüyordu. Ama karısı vurulduktan sonra komşulardan yardım istemek için. Eğer karısı vurulduktan sonra evden çıkmışsa neden komşusunun anlattığı gibi davranmıştı ve ona yaşıyormuş gibi neden bağırmıştı? Tanık ifadelerinde çelişkileri ve ifadeleri toplayan Ankara Cumhuriyet Savcılığı'nın iddianamesindeki en büyük delillerden biri, Serap'ın elinde barut artığı olmadığı gibi tabancada da parmak izinin olmamasıydı. Savcı Hasan Taç'ın Türk Ceza Kanunu'nun 449. maddesi uyarınca idamla cezalandırılmasını istiyordu.
Hasan Taç'ın yargılanması 1997'de Ankara 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde başladı. Ancak Hasan Taç aleyhine hala birinci dereceden bir delil yoktu. Bu nedenle tahliye edilmişti. Dava, Serap Taç'ı öldüren kurşunun giriş çıkış seyrinde düğümlenmişti. Düğümü ise AdliTıp Kurumu uzmanları çözecekti.
Ateşli silah mermi çekirdeği kafatasına isabet ettiğinde kendine has bir görünüm oluşturur. Giriş deliğine dışarıdan baktığımızda çok düzenli, mermi çekirdeğinin çapına yakın bir delik görünümündedir. İç yüzünden baktığımız zaman kemiğe ise tipik olarak bir krateri andıran mermi çekirdeğinin gittiği yön doğrultusunda içten dışa doğru bir patlama şeklinde oluşturduğu bir lezyon görürüz. Giriş ve çıkış deliğini kolaylıkla kafatasına isabet ettiyse söylememiz mümkündür. Hatta yönünü, hangi açıyla girdiğini gibi detayları bile söyleyebiliriz. Namludan yalnızca mermi çekirdeği çıkmaz. Mermi çekirdeğinden önce ve sonrasında patlamayla açığa çıkmış olan artıklar, metal buharı, yanmış, yanmakta olan, yanmamış barut partikülleri, Ve alev çıkar. Kısa namlulu silahlar için, bir tabanca için yakın atış mesafesi dediğimiz mesafe yaklaşık 40 santimetre civarındadır. 40 santimetre dahilinden yapılmış bir atışta deriye olan uzaklığıyla birlikte değişmekle barut kalkması dediğimiz bir görünümü yakalamamız mümkün. Ya da atış artıklarıyla birlikte alev yanığı etkisini görmemiz mümkün. Uzak atışta hiçbir bulgu görmüyoruz. Bitişik atışta ise eğer namlu tam olarak baş bölgesine dayandıysa namlunun izini görmemiz mümkün. Cilt altında ise çok kendine has bir görüntü bırakır bitişik atış. Maden çukuru dediğimiz bir boşluk oluşur ve tüm atış artıkları orada birikir. Hatta kemikte bile bitişik atışta giriş deliği çevresinde is birikimi görebiliriz.
Serap Taç'ın yumuşak dokusunda yanık ve barut izi yoktu. Bu da kadının en az 15 santimetre uzaktan vurulduğunu gösteriyordu. Üstelik adli tıp uzmanlarına göre ağız içindeki yara giriş değil, çıkış deliğiydi. Ensedeki ise giriş. 6 kişilik adli tıp raporuna göre Serap Taç ensesinden vurulmuştu. Üstelik inceleme sırasında atışın şiddetiyle kırıldığı sanılan ön kesici dişlerinde arkadan öne doğru kırıldığı tespit edildi. Rapor Hasan Taç'ın aleyhineydi. Çünkü hiç kimse kendisini ensesinden ve en az 15 santimetre uzaktan vuramazdı.
Adli Tıp Kurumu'nun raporu davanın seyrini tamamen değiştirdi. Artık iddia makamının somut ve kuşkuya yer bırakmayacak bir delili vardı. Raporun aleyhine olduğunu haber alan Hasan Taç kayıplara karıştı. Hapse girmek istemiyordu. Avukatı aracılığıyla olay yerinde yeniden inceleme yapılmasını istedi. İncelemeyi bu kez iki ayrı adli tıp kurumu uzmanı yaptı. İki uzmanın raporu da Adli Tıp Kurumu'nun raporuyla örtüşüyordu. Eğer Serap Taç kendini vursaydı kaçınılmaz bir şekilde ağız çevresinde ve içinde yanıkla barut artıkları olmalıydı. Ama yoktu.
Hasan Taç'ın yargılanması cinayetten 2,5 yıl sonra tamamlandı. Karar duruşmasında Taç, kasten ve planlayarak karısını öldürmek suçundan müebbet hapse mahkum oldu. Bir süre sonra ise Bodrum'da saklandığı bir evde yakalandı.